Kendimize gelebilmemiz ancak kendimizi bilmemizle mümkündür. Şayet biz kendimizi bilmezsek birileri gelir bize ne olduğumuzu anlatmaya bunun sınırlarını çizmeye başlar. Pek çok sapkın yapı gibi FETÖ'cüler işte burada yollarını kaybetmişlerdir. Ne olduklarını, kim olduklarını unutarak her biri sadece sahiplerinin emrettiğini yapan birer mankurta dönmüşlerdir veya dönüşmüştür. Öyle ki 15 Temmuz'da bu örgüt mensuplarının yaptıkları ihanetin büyüklüğünü ancak bir asır önceki işgal günleriyle mukayese edebiliriz. Mesela FETÖ'nün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalaması ile Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın kapatılması aynı şeydir. Aynı amaca yöneliktir. Orada bir fark yok. Her ikisi de milli iradenin tecelligahı olan bu kurumları işleme hale getirerek ülkenin işgaline zemin hazırlama amacı gütmektedir. Ülkenin en parlak beyinlerini bünyesine toplamakla övünen bir örgütün böylesine bir ihanet çukuruna yuvarlanmasının sebebi ilmini irfana dönüştürmek yerine iradesini karanlık bir güce teslim etme tercihinden kaynaklanıyor.